Günaydın canım arkadaşlarım.
Günaydın.
Nasılsınız?
<laughs>
Umarım çok iyisinizdir. Bugün Deniz'le beraber Deniz'in şirketine doğru gidiyorum. Ne var?
Şişi.
Ne?
Şis. Şisi. Şiş şiş. Bugün biraz şis var.
<laughs> Sis.
Sesi var.
Sis.
Sis. Sis var.
Bugün biraz sis var. Evet. Peki ben neden Deniz'in şirketine gidiyorum? Biraz orada çalışmaya karar verdim. <laughs> Yok öyle değildi. Deniz'in şirketi etrafında bugün işim var birazcık. Ve öyle olunca dedim ki bari Deniz'le gideyim beraber sabah. Sabah böyle ben boşluğum var aslında 3-4 saat kadar. Çok erken gitmiş oluyorum ama yine de otururum, çalışırım. Zaten çalışmam gerekiyor. Evde çalışacağıma gideyim kocamla orada.
Hı.
Yakın yakın temas halinde <laughs> çalışayım dedim. Öğlen de en azından beraber yemek yeriz. Öğleden sonra ben işlerimi çözerim. Akşam da beraber döneriz diye böyle bir plan yaptık. Evet, bu konuyla ilgili duygu ve düşünceleri neler kocacığım?
Birlikte işe gitmek güzelmiş.
Güzelmiş.
Evet.
Biz bugün de birazcık couple olmuşuz. Olmamışız.
Öyle.
Olmuş muyuz?
Oldu.
Olmamış da gibiyiz. Olmuş da gibiyiz.
Ama gerçekten dışarı göremiyorum.
Evet, inanılmaz sis var. Size birazcık göstereyim. Gerçekten böyle gözüküyor yani hani. <laughs> Burası da meclis binası.
300 kişi.
3.
Biz o taraftan bir ev baktık ya.
Evet. Buradan ev bakmıştık.
İş yeriyle yakın diye.
Çok eskiydi.
Cevap dönmedi. <laughs>
Araba da pis galiba.
Ben yıkıyorum da.
<laughs> Arkadaşlarım şimdi ben de Deniz'in oradaki bir kafeye geldim. Hemen kuruldum. Çok fazla ses var ya. Sizi şöyle birazcık yakınıma alacağım. Çünkü bugün telefonla çekim yapıyorum. Deniz'le buluşmadan önce tabletteki bütün işlerimi bitirmek istiyorum. Çünkü sonra tableti Deniz'e vereceğim. Öğleden sonra birazcık etraftaki gezmeli işlerim var. Birkaç yere uğrayacağız yani. O ara en azından rahat olsun çantam diye düşünüyorum. Şimdi bir kahve aldım. Hemen de bir güzel köşe buldum. Oraya kuruldum. Burada rahat rahat uzun, çünkü 3-4 saat falan buradayım. Rahat bir şekilde çalışmak istiyorum. Sabah evde bilerek kahve içmemiştim. Bütün gün zaten dışarıdayım kahve içeceğim diye. Şu an var ya o kadar iyi geliyor ki şu an, tamam.
Bu arada geldiğim kafe Deniz'in şirketine çok yakın bir yere geldim. Birazcık büyükmüş içi ve şu an böyle çok fazla insan yok aslında, böyle toplasan 10 kişi var. Onu da böyle orta yaş üstü amcalarımız. Büyük ihtimalle böyle şirkete işte gelip böyle sabahtan hadi gel seninle bir kahve içelim, bir şey konuşacağım <laughs> diye şirket dışında konuşmak istedikleri o kadar belli ki hepsi 50 yaş üstü, şaka gibi. Hepsi de bana bakıyor tipi bu arada. Yani şu an kameraya konuştuğum için onların tuhafına gidiyor olabilir diye. Gerçekten şu an genç bir tek insan yok. Ve kafe kocaman ama bomboş. Yani olanın hepsi 50 yaş üstü erkek bireylerden oluşuyor. Aralıksız 3 saat çalışsam var ya enfes olur ama kendi o potansiyeli görmüyorum. Bir de bu ses beni çok zorladı şu an. Hemen kulaklığımı takıp kendi müziklerimle hayatıma devam edeceğim.
Ben geldim.
<laughs> Ben kaç saat çalışmışım ya. Şu an var ya parmaklarım acıyor, kolum yok yani.
<laughs>
Burası değil değil mi?
He, orası.
Şu an, ha, ay çok güzelmiş. Sonra ben böyle bir yer beğendim.
He.
Kocacığım bana attı ki buraya buraya var dedi. Gidelim istediğini. Hemen size göstereyim. Çok tatlı bir yer. Dıdım dıdım dıdım. Sıcak şeyler de var mı? Yoksa soğuk mu yiyelim? Dedim. Bunu yemek istiyorum. Bunu yemek istiyorum. Bunu yemek istiyorum. Bunu yemek istiyorum. <laughs> Hadi gidelim.
Bir tane.
Hayır, iki tane seçeceğim. <laughs> Şimdi bizim yemeklerimiz geldi. Çok aç olduğumuz için ve sonrası bir işimiz olduğumuz için hemen çabuk çabuk yiyoruz.
He. Hemen yiyelim.
Hemen yiyelim.
Hı hı.
Tamam ama sana önce bir şey soracağım.
Hı hı.
Karıcığın öğle yemek yemek nasılmış?
Çok güzel. Her gün gel.
Her gün geleyim mi?
He. <laughs>
<laughs> Onu bir düşüneyim. <laughs> Bir anda yağmur başladı. Çok minik minik şu an ama artabilir. Artmadan önce <laughs> acilen gitmemiz lazım. Biz şimdi bir küçük bir görüşmemiz var. Onu yapmaya gidiyoruz. Ondan sonrasında Deniz işe dönecek. Ben de burada bir AVM var. AVM yani. Ay çok yağıyor şu an. <laughs> AVM var. Oraya gidip yapacağım bir iki tane görüşme var. Bir de almam gereken şeyler var. Onları alacağım. Öyle Deniz'in şu an aslında bölümü, departmanı. Benim burada olduğumu bildiğim için Deniz'e bol bol zaman verdi. <laughs> Sen istediğin gibi takıl karşım dediler. <laughs> Ama olsun, onu iş erken yollayacağım ki erken çıksın. Şu an çok fena yağmur yağıyor arkadaşlar.
Evet.
Ne yapacağız?
Burası şimdi yeni bina yapıyor ya. Bunun 4 metrekare 100 bin dolar.
Hehe. Hehe. Halime bak. Hehe.
Fruit'ten.
Brütten bir de. Şunu için diyor.
Yani ne diyeyim? Benim görüşmem Deniz'in binasında. <laughs> Deniz'in binasında benim görüşmem. Şu an her asansörden iş arkadaşları <laughs> çıkar beni. Şimdi çıktım dediğim AVM'ye. Buraya doğru geçeceğim. Orada da iki tane görüşmem var. Bugün çok böyle görüşmeli bir gün olacak. Bugün hep böyle dışarıda görüşmeli bir gün olacak. Aslında bir de bugün şey yapmam gerekiyordu. Vesikalık fotoğraf çektirmem gerekiyordu. Biz onun rezervasyonunu almayı unuttuk. Tamamen aklımdan çıkmış. Buraya gelince burada yapacağım diye düşünüyordum. Yapamadım onu bugün, büyük ihtimalle olmayacak yani. Bu saatten sonra onu oturup uğraşamam da. Aslında şöyle bir yer var. Size hatta dur önünden geçeyim, oraya göstereyim. Burayı düşünmüştük. O yüzden aklımızdan çıkmış ama buranın yorumları çok kötüydü. O yüzden istemedim. Burada çok fazla ünlü çekilmiş fotoğrafları var böyle dışarıda falan. Ama hepsi eski <laughs> galiba. O yüzden yeni yorumlar çok kötü olunca biz o zaman başka bakalım deyip öyle kaldı. Öyle kalınca da rezervasyon yapmayı unutmuşuz. Bakın burası, şu canım teyzemi bence bilmeyen <laughs> yoktur. Eğer Kore ile ilgiliyseniz zaten. Hani böyle olunca biz de böyle güzel bir yer galiba falan diye düşünmüştük. Ama yani şu an için değilmiş. Güncel olarak <laughs> kimse beğenmemiş. Ay benim canlarım da. O yüzden vazgeçtik. Şimdi şuraya gidiyorum. AVM'deki işim de bitti. <laughs> AVM'deki işim çok erken bitti. Bu kadar erken biteceğini zannetmiyorum ama çok erken bitti. Şimdi geçen sefer de gelip o giremediğim alan var ya, çünkü rezervasyonum yoktu. Ben o rezervasyon yapamadım bu arada. Bugün yine saat 6'da rezervasyon açılacak. O zaman rezervasyon yapabilir miyim bilmiyorum. Emin değilim. Deneyeceğiz yine şansımızı ama neyse. Bugün tahmin ettiğim gibi birazcık gitmedim. O bir tık kalbimi kırdı. Bir görüşme iptal oldu, bir görüşmem oldu. Ama diğer işlerimi hallettim. Görmek istediğim bir yer vardı, onu gördüm. Öyle şeyler yaptık yani. Neyse, bakacağız. Olur. Böyle gitmeyen günler de olur. Olur. Sorun yok. Çok tatlısın. Ay artık şu AirPod'uma bir case mi alsak ya? Şunlardan da istiyordum ama Deniz dedi ki senin kılıfının dedi arkasına şey yapabilir, zarar verebilir. Yani MagSafe'miş ama bilemedim bir.
İnsanın not tutası geliyor ya. Bakın burada ne buldum. Şöyle bir alanı var. Mikrofon falan var. Bunları ödeme yapıp bunu kullanabiliyorsunuz. Vay. Ay bir gün böyle video mu çekecek sizinle? Sesi duyuyor musunuz? Bugün ben görmediyseniz. Hala böyle geziyorum çünkü çok dışarıda kalmayacağım. Aslında kazan var da şu an çok sıcak. Giyemedim. Şaka mı? <laughs> Çok iyi. Tabii ki de. Sürekli böyle arkadan çekmeye çalışıyorum ama arka kamerayla geniş açı olarak. Şu yüzden hep böyle kolumu görüyormuşsunuz gibi bir his var içimde. Yani şimdi AVM'den çıktım. Ve çünkü hava böyle güzel yani. Şu an birazcık yürümek istedim dışarıda. Deniz de bir tane kafe attı. Dedi ki ben burayı dışarıdan gördüm. Çok güzel gözüküyordu. İstersen bak. Ben de beğendim. Dedim bir gideyim oraya doğru birazcık yürüyeyim. Oralara bakayım. Böyle sigara içme alanları var. Evet, sadece bu alanlarda sigara içebiliyorlar. Genelde buradaki ofislerin çoğunda çıkıp çıkıp buraya ya da bazen ofislerin terasları falan da olabiliyor. Bunlar da sadece sigara içebiliyorlar. Öyle sokakta her yerde sigara içilmiyor. Ben size yine sadece etrafı çekiyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar güzel ki şu ağaçların bakar mısınız? Renklerine hepsi dökülüyor. Yani son günlerimiz. <laughs> Son birkaç günümüz. Ve bu kafeye geldim. Geliyorum. Gelmek üzereyim. <laughs> Kitapçı kafe gibi. Deniz biliyor bu işi arkadaşlar. Çözmüş karısını. İçerisi çok güzel. Ama çok kalabalık. Yani şu an yer bulamadım ve çekim yapmaya birazcık geriliyorum. Mükemmel. Şu tam kenarlarda otursam çok güzel olur.
Arkadaşlarım buraya bayıldım. Çok güzel ve tam böyle kütüphane konseptinde olan bir yer. O yüzden çok beğendim. Sessiz sessiz, sakin sakin çayımı içiyorum. Kitap okuyorum. Yoldan geçenleri kesiyorum. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Biz bunu Deniz'le de çok yapıyoruz. O yüzden merak ettim, acaba sizde de böyle şeyler var mı? Mesela yoldan geçen bir insan izlediğinizde o insan hakkında böyle düşüncelere kapılıyor musunuz? Mesela bence şu işi yapıyordur, şu yaştadır, şu an şöyle şöyle düşünüyordur falan diye. Fikirlerimizi söylüyoruz. Yani kötü bir şey söylemiyoruz. Kötü bir anlamda söylemiyorum. Ay bu böyledir, şöyle değil. Mesela bence şu an örnek veriyorum. Sevgilisinden ayrıldığı için çok üzgün ve o yüzden böyle bakıyor etrafa falan diyorum gibi şeyler. Hani insanları böyle yorumlamak, insanların yüzünü okumak için yapıyoruz aslında. Siz de yapıyor musunuz? Yoksa biz biraz bu konuda yanlış mı yapıyoruz? <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Bu konudaki düşüncelerinizi merak ettim. Arkadaşlar <laughs> çok yoruldum. Şuraya montumu astım, şuraya çantamı attım ve size şunu göstermeye geldim. Dadım. <laughs> Bu nedir ya? Ya gerçekten bunu Kore'de çok sık görebilirsiniz yani. Sıvı sabun yerine böyle bayağı katı sabun çok fazla görülür de bu ne? <laughs> Yani bu birazcık saçma. Biri unutmuş falan herhalde. Şimdi size bir şey anlatacağım. Yani bunu anlatmam <laughs> çok saçma belki ama dışarısı çok karanlıktı. Kafeden de kalktım. O yüzden hemen anlatmak istedim. Sessiz sakin bir yer bulmuşken. Bugün gittiğimiz AVM var ya, hani size üstü alanı göstermiştim. Önceki videoda da söylemiştim. Buraya rezervasyon alarak girebiliyorsunuz diye. Birkaç hafta önce rezervasyon açılmıştı bir. O zaman ben rezervasyon yapmaya çalıştım. Olmadı. Böyle 5 dakikada falan full çekti yani. Bugün yine rezervasyon günüydü. Saat 6'da, tam 6'da başladı. Saat şu an 19.27. Tam olarak 1,5 saat az önce olmadığına dair şey geldi. Yani az önceye kadar. Artık dayanamayıp kalkıp buraya geldim. 1,5 saat onu bekledim.
1,5 saat rezervasyon yapmak için önümdeki 35.000 kişiyi bekledim. Ben bir yandan, Deniz bir yandan bekledi. Böyle 300'e iniyor, çıkıyor 600'e geri. İşte 50'ye iniyor, birden çıkıyor tekrar 800'e falan böyle. İnada da bindirdiğim için çıkmadım yani. 15 dakika sonra normalde kapatır insan yani. Niye bunu beklesin? 35.000 kişi beklemişiz. Ne gerek var? Nasıl görmeseniz ne olur, ne olur görmesek de dışarıdan gördük, olmuş bitmiş. Mesela çok olmadı. Yapamadım yani yine rezervasyonu ve delirdim. Bir küçük delirme yaşadım şu an. Artık gidip kocamı işten alacağım. Çünkü o da orada beklediği için çıkamıyordu. <laughs> Ya gerçekten ne bizim saçma sapan halimiz, ne gerek var ya. Şu an çok kızıyorum. Hem kendime kızıyorum hem üzülüyorum. Çünkü Deniz, ben geçen sefer rezervasyon alamadım ve çok üzüldüm diye. O da o yüzden benim için almaya çalışıyor şu an. O da orada uğraşıyor benim yüzümden. Ya adamı 1,5 saattir oraya kilitlemişim ya. Saçma sapan bir şey. Kitabım da bitti. Tamam, okuyacak hiçbir şeyim yok. Telefondaki şeyi kapatamıyorum. Sayfayı böyle bir bekliyorum. Etrafa falan bakıyorum. Orada bir sayfaya bakıyorum ne olmuş diye. Popüler kültürün kölesi olduk. Yemin ediyorum. Neyse hadi gidiyoruz.
Böyle böyle geçiyor.
Deniz'in şeyine bak. Bak bir 5 olmuş bir 9 olmuş, gördün mü?
Ha, evet, bazen böyle oluyordu.
Bak sende de öyle olmuş.
Aha. Böyle oluyordu.
Peki sürekli esas alma şaka mı?
7, 6, 5, 4, 3, 4. Bak yine 4, 3, 2, 2, o, 1, 2, 2, 1, 1.
2, 2.
Böyle gidip gidip. Buraya kadar geldim, geldim. Geldim, geldim. Tık.
Bak burada da çok olmuş yine 288 olmuş öyle.
Evet.
Kocacığım biz bugün ne kadar saçma sapan uğraştık ya. <laughs>
Bunun için ben 2 saat mesaiye kaldım.
Yok ya, ama mesai sayılmıyor haberin olsun. Allah'tan size mesai ücreti yok ekstra.
Yani olmadan zorlandı, bitti. Ve o da bu da çok kolay sanmadım. Sadece ha deneyelim, deneyelim, şansı deneyelim.
Bu kadar zor sanmadım.
Olmazsa olmuyor dedim.
Bu arada araba buradan gelecek. Asansörlü otopark burası. Arabayı bekliyoruz şimdi.
Evet.
Kocamla başka bir AVM'ye <laughs> gideceğiz. Yani çok zamanımız yok.
Evet.
Onda kapanacak. Saatlerimiz 8.
Biz oraya gidince
Yani bir saatimiz falan olacak orada ama olabildiği kadar size de göstermek istiyorum.
aha,
İşte böyle o geliyor, Deniz gidiyor oradan alıyor, sonra geri geliyor beni alıyor falan. Böyle bir şey. Saatlerimiz 20:13. Otoparktayız şimdi. Bir de çıkışı bulacağız. Burası çok karışık çünkü. <laughs> İki AVM böyle yan yana olan bir yer. Şimdi hızlıca çıkalım. Kapanma.
evet.
Daha saat 8. Bunlar ne kapanmış? 10'a kadardı burası. Saat 10'a kadar da.
Ben de öyle gördüm de. Daha güzel insan yok.
Ay ben çok seviyorum Selin'i. Arkadaşlar ben markayı çok seviyorum. Arkadaşlar ben gerçekten çok seviyorum.
Tamam gel.
Tamam. <laughs> Bir de bunu çok seviyorum. Sevdiğim en iyi iki marka bu.
Gel.
Başka da öyle çok bayılmam.
Biz neydi? Bunun bakmak için buraya geldi.
Evet. Tiffany'ye buraya geldik.
Cartier ve Tiffany, evet.
Aynen. Yüzük onun adı. Bunu bakmak için.
Yüzük bakmakta. Tiffany güzeldi ama.
Dışarı ilk önce çıkacaksak orası.
Hı. Tamam.
Evet, Tiffany güzeldi ama ben almasına izin vermedim.
Tiffany güzeldi ama yani biraz inceydi.
<laughs>
<laughs>
Yalan söyleme, alacağım dedin ama ben izin vermedim. Bak böyle bir güzel eş bulamazsın. Herkes der ki aldı al. Sen dedin Tiffany yüzükleri alalım, ben dedim almayalım.
Evet, ben alalım mı dedi.
Aldırmadım. Yalan mı? Doğru mu? Söyle bakayım.
Ben o an şey bugün bu alabilirsiniz dediği için alalım mı dedim, evet.
Hı. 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 Ben ne dedim?
Ben de ya çok boş boşuna para kullanmayalım dedi. Alma dedi.
Ne kadar tatlı kadınım, görüyor musun?
<laughs> Ama bu da sen 3 senedir o şey Instagram'dan takip eden şey değil miydi? Tasarım <laughs> o şey değil miydi?
Yani Tiffany'den alta kalır bir fiyatı yoktu tabii bizim yüzüklerimizin de. Özel tasarımda ama olsun. Olsun. Yine de biraz fiyat farkı vardı. Vardı fiyat farkı biraz.
Ha, hatırlıyorum. Bu eski zaman burası bizim evden 10 dakika falandır yani.
Evet. Biz de burada yaşıyorduk gerçekten.
<laughs>
Ay çok güzel. Çok tatlı değil mi?
Güzel yapmış, evet. Bu ne? Ne yapıyor insanlara?
Şey. Ay şey geldi aklıma.
He?
Düğün dansımız.
Ha, o neydi ya?
<laughs> Ama nereye?
Ha, amun oraya.
Niyeyse birden.
<laughs>
Hadi gidelim.
Ha, ha.
Gidemeyiz. Fotoğraf çekiyorlar.
Vay. Baya güzel yapmış. <gasps> Bu ne?
Çok bunlar.
너무 예뻐.
Çok güzel.
Evet, güzel yapmış burası. Onları fotoğraf çekiyor. Rahatsız etmeyelim.
Ne yapıyorsun?
He?
Ne yapıyorsun?
Poz veriyorum.
Poz mu veriyorsun?
Evet, pozu buydu.
<laughs> Nasıl verdin pozunu?
<laughs> Böyle verdim.
Göster bakayım.
Sonra buydu.
Hı.
Ben bir yerden bir tane fotoğraf yeter diyorum.
Sonra buydu.
Ondan bir kadar.
Evet. Evet.
<laughs>
Onları da paylaşmıyorsun. Ay.
He. Sen paylaş.
Tamam kocacığım, ben paylaşırım.
Tamam.
Ya şey patlıyormuş gibi kameraya bak.
Evet.
Burada böyle. <laughs> Çok güzel değil mi?
<laughs> Kameradan evet.
Işıktan dolayı şurada böyle şey patlıyor gibi. Ne bu adı ya? Türkçesi neydi?
Fireworks.
Tamam, Türkçesi neydi? Buralarda da böyle ışıklandırılmış yerler var. Ama en güzeli şuraya böyle kurulmuş. Çok kocaman değil ama güzel bir alan yapmışlar.
Evet.
İçinde şu an çiftler, anne çocuklar <laughs> genelde.
Evet.
Böyle şu kız var bir tane ufak bir pozlar veriyor bak geçen.
Evet, bu çok güzel veriyordu.
<laughs> Çok güzel poz ver. Ben böyle poz veremem. <laughs> Çok tatlıydı.
<laughs> Ey oğlum kaç yaş olabilir? 4. 4, evet.
4-5 falan da evet.
Baya güzel veriyordu.
Güzel veriyordu.
<laughs>
Buraya daha önce çok geldik eski vloglar izlediyseniz.
Ama orası da otoparkı çok sorundu ya.
Arabayla gelmeyin. <laughs> Arabayla gelmeyin.
Ha.
Hafta içi, hafta sonu hiç fark etmez.
<laughs>
Otopark genelde sorun. Fotoğrafını çekiyor tamam mı bir yabancının? Bakın işte Koreli olmak bunu gerektirir. Senden de o yüzden bekliyorum.
Şey diyordu.
Ne?
O yurt dışından fotoğraf çektirmek istiyorsa yanındaki Koreli'yi bulur.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet.
Sen git yemek seç, ben geliyorum. Ben bir etrafa bakayım geleyim.
Tamam.
Cumartesi şuna hızlıca bakayım. Çok hızlı bakayım.
Tamam. Kovana Barlis.
Çok çabuk bakayım.
Tamam.
Neler var? <laughs> Tipe bak. Gri her şeyi çok severim.
Kovana bugünlerden bu çok iyi oldu ya. Yok, bu iki kere sevdim.
Ya of kocacığım ya.
İki kere yıkayınca. Hı.
Bunda böyle huyları var işte. Huysuz. Huysuz.
Ben her şeyi bir şey almadan bu nasıl yıkıyoruz, bunu nasıl <laughs> yapıyoruz, bunu önce bunu öğrenmek istiyorum.
<laughs> Ne yapayım?
Sen bu rengi senin de şimdi minimum 17 tane var. <laughs>
18. olsun ne yapayım? Gerçekten var ya gri o kadar çok var ki evde anlatamam size. Hepsi aynı. Hepsi birbirine o kadar çok benziyor ki. Aa, yemek için sıra var.
Senin seçiyor.
Yemek yeri burası. Bak bunlar sırada. Burası güzel. Biz seninle burada yemiştik. Tteokbokki şey falan yemiştik.
Bu şey evet. 여기는 1단계 정도면 되겠죠. 1단계? Birinci? Sevgilim ben bunun sundae'yi istemedim ama bu şimdi
Bak bak yalana bak bak. Ha?
otoparkı bir saat çıksın diye ne yapacak bir şey yoktu.
Ha? Yok muydu? Çünkü otopark.
Yani zaten bir saat otopark artmış, artı bin falan değil mi?
Evet sonra?
Ondan yapacak bir şey yok.
Çünkü buranın arkadakileri çekmeyeceğim diye şu an senin yüzünün yarısını alıyorum.
He, böyle böyle.
<laughs> Öyle konuş.
Ben böyle çek.
Burada otopark biraz Otoparkın 10 dakikası bilmem kaç para olduğu için
Bence ilk 30 dakikayı ücretsiz, sonra 10 dakikaya 1000 won falan oluyor.
1000 miydi? 1500 müydü burada?
1000, 1500, 1500 de olabilir ya.
Öyle bir şeydi. O yüzden biz buraya her geldiğimizde bir şey alıp alıp gidiyorduk. <laughs> Market alışverişi falan yapıyorduk.
Ondan biz market alışverişi, evet.
<laughs> Evet. O yüzden ben otopark ödememek için fazla yemek yiyecekmiş.
Ya biz eski kupon getirdik mi?
Hayır ya. Buraya geleceğimi bilmiyordum.
Ay.
Evde iki tane var kupon aslında ama. Nam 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 nam. Bu burada pişecek. İnşallah üstümüze başımıza sıçramaz.
Ben getireyim.
Şuradan önlüklerden şey yapalım.
Hı hı.
Aa, bak burada şeyler böyle oluyor. Zaten bence benim videolarımdan bunları biliyorsunuz. Geçen sen nerede bunu arıyordun?
Ha?
Türkiye'de miydi? <laughs> Masayı çekmeye çalışıyor.
<laughs> Ben yani böyle konuşurken var ya, konuşurken düşünmeden böyle yapıyordum ya.
<laughs>
Türkiye'de de böyle konuşurken böyle.
Nerede ya? Nerede?
<laughs>
Bu arada ben bu tteokbokki ilk defa yiyeceğim. Çünkü içinde bu olan hiç yemedim daha önceden.
Ben de ilk defa gördüm bunu.
Ben de bu olanı ilk defa yiyeceğim. Ramenimiz minnak. Kalbimi kırıyor. 3'te 1'i. <laughs> Ama olsun.
<laughs> Ha şey hatırlıyor musun? Ha, tamam, ilk önce ye.
Ne? Ne?
Reply'den bunun buraya dokunma falan dedi ya. <laughs> Tamam.
Bir dizide bizim yaşadığımız anlar vardı aynısı. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben arabadan uyurum ben.
Çok yedik. Saçma, arabayı kim kullanacak, ben kullanacağım.
<laughs>
Charles'a gidelim ya. Bayağıdır gelmiyordum. Canım benim. Özlemişim kendisini. Aslında şunun Ugg'ınkini istiyorum ama onun şeyini bulamadım. Buna mı baksam? Evet, burası terlik ülkesi. Bizi yadırgamayın, yargılamayın.
Oldu gibi.
Evet, Ugg gibi.
Burası marka olarak hatırlı. Marka hatırlı.
Marka. Evet, ben de çok seviyorum burayı.
Bu Türkiye'de var mı?
Vardı ama çekildi sonra, gitti. Bunu hatırlıyor musunuz? Geçen bakmıştım. Hala kararsız oldum. Aa, bu da çok tatlı.
Ha, bu sende var.
Benimkinde bu yok.
He.
Bu bende var da busu yok. <laughs> Onu da buradan almıştım. Aa, toka bile yapmışlar. Toka ilk defa gördüm.
Bu sende var. Şu sende var. Şu sende var.
<laughs>
Sende var.
Hani aa, renge bak, çok güzel. Aa, bu yeni. Ben bunu yeni gördüm.
Ayroş burada
Kocacığım bu çok güzel. Kocamın da eline şeyini verdim. Nasıl açacak adam?
Böyle direkt.
Aa, çok güzelmiş bu.
Evet, bu farklı geldi bana.
Evet, rengi çok beğendim.
Ben bunun farklı geldi bana. Beğendin mi? Ama sen bu marka çok seviyorsun. Ha, hepsinin bu marka ya. Yürüyüşe gidelim.
Bak yürüyor.
<laughs>
Bu ne? Aa, bu ne be? Ay gitti. Geri gel bakayım.
Orada şey vardı.
Kumda kahve vardı. <laughs> Gitti ya.
Bir de aşağıda şey kaymak da yazıyordu.
Neresi acaba? Onu göremedim. Gitti.
Artık Kore'de şey kaymak bilmeyen hiç kalmadı.
Evet, kalmadı. Bu şeylerden oyuncaklar var. İçinden ne çıkacağını bilemediğiniz.
Hmm.
Onları böyle buradan da alabiliyorsunuz galiba. Veya bakın oyuncağınızı seçip alıyorsunuz. Her yerden oyuncak alabilirsiniz. İstediğiniz her yerden, her an.
<laughs>
Ya şunu her yere yapsalar olmaz mı? Yukarı çıkmak için bu taraftaki merdiveni kullan. Aşağı inmek için de bu taraftakini kullan. Her yerde olması <laughs> gerekiyor bence. Ben sürekli gidip gidip ay burası değilmiş diye beynim dönüyor. Bence çok güzel. Peki sen neden montunu çıkarmıyorsun?
Evet çıkıyor. Çok içinde şişiyor şimdi.
<laughs> Göbeği çok çıkıyormuş diye montunu çıkarmıyor.
<laughs> Sıcak ama ben çıkartamıyorum.
<laughs> Çok komiksin ya.
<laughs>
Biz artık evimize gidelim ve bence bu videoyu da burada kapatalım.
Döneceğiz. <laughs>
<laughs> Şimdi arabada çok karanlık olacak falan filan. Eve gidince büyük ihtimalle bayılacağız. <laughs> Şimdi öyle bir his var.
Evet.
Ay ben dün tavuk göğsü yaptım tatlı, biliyor musunuz? Dün ben yaptığım tatlıya sen dedin ya, aa bu sütlaç ama değil dedin ya.
Ha. Ha.
Onun adı tavuk göğsü.
Ha. Ha. Tavuk mu?
İçinde tavuk yok ama.
Ha, tamam.
<laughs> Bu video da burada biter.
Tamam öyle yaparız.
Kendinize çok iyi bakın diyorum. Umarım keyif izlemişsinizdir. Böyle sakin ama tatlı bir gün oldu bence.
Evet, bir gün oldu.
Arkadaşlar eğer bana destek olmak isterseniz lütfen bir beğeni, bir abone olmaktır, bir yorumdur. Bu detayları unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü sizin bir kişinin bile yaptığı bir şey benim için çok fazla etkiliyor. Kamerada şu an böyle böyle <laughs> kalkıyor gibi his var içimde. Neyse kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.